Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. 31 Ekim Salı günü kapatıyoruz, ayı kapatıyoruz. Hatta borsada bizi kapatıyor. Şimdi onunla ilgili bir video olacak. Bir kere öncelikle sizlerden çok önemli bir ricam var. Bu videoyu eğer benimle aynı fikirdeyseniz lütfen beğenerek destek olun. Benimle aynı fikirde değilseniz kibarca yorum yazarak fikrinizi söyleyin. Öbür video cevabını vereyim. Ama sizlerden ricam var ki aramıza katılan 8 milyon tane yeni yatırımcı var. Bunların %70'i halka arzlar için gelmiş insanlar da olsa Türkiye'deki birçok insan borsayla bu sene tanıştı ve ne yazık ki de çok büyük dayak yediler. Bununla ilgili çok önemli bir video olacak. Videonun konusu şu olacak. Borsa kazandırır mı hep? Değer yatırımcılığı. Hep al, hiç satma. 10 sene bekle, borsa her zaman sana para kazandırır. Siz şirketinize yatırım yapın, endekse yapmayın. Sizin bacanız tüttüğü sürece korkmayın. Sizin bir bilançonuz var, siz değer yatırımcısınız. Bunlar doğru mu acaba? Yoksa acaba bunlar popülist kelimeler mi? Şimdi bunların hepsine tek tek fazlasıyla örnekle beraber cevap vereceğim. Sizlerden ricam şu. Bu videoları arkadaşlar gerçekten paylaşın ve o like tuşuna basın ki YouTube'un algoritması bunu başka insanların da önüne çıkarsın ve insanlar borsayı bir sabit getirili bir enstrüman gibi zannetmesin veya borsa her zaman para kazandırır mı? İşte bak mesela borsa düşüyor ama aldanmıyor, aslında düşmüyor. Çünkü bazıları onu öyle söylüyor. Çünkü düşse de mesela bazıları diyor ki yok yok ya bir şey olmaz. Çünkü niye? İnsanlara devamlı bir popülizm bir yaklaşım. Şimdi bunların hepsine bakın spesifik hisselerle, işte bunun içinde Türk Hava Yolları, Tüpraş, Endeks, Eregli, bunların hepsini koyarak size tek tek anlatacağım. Çayınızı kahvenizi alın. Lütfen bunu da borsaya yeni başlayan tüm dostlarınızla paylaşın. Buradaki amacım arkadaşlar sizi uyandırmaya çalışmak. Buradaki amaç sizi kandıran insanlarla uğraşmak. Çünkü borsa çok güzel bir yer. Her zaman borsada portföyünüze her zaman bir yer açmalısınız. Borsa yatırımcısına her zaman para kazandırır. Ama her şeyde olduğu gibi her ürünü doğru zamanda doğru yerden alıp doğru yerden de satabilmeyi başarmanız lazım. Satmadığınız sürece de başınıza ne geldiğini göstereceğim. Aslında bu bizim eğitimde, trade psikolojisi eğitimindeki aslında ilk bölüme çok benziyor.
Trendlerin ne olduğu, teknik analizin ne olduğu ile ilgili. Teknik analiz size diyorlar ya işte oradan bir çizgi çekiyorlar, buradan bir çizgi çekiyorlar. Efendim böyle para mı kazanılırmış? Şimdi arkadaşlar teknik analiz dediğiniz şey fiyatı analiz eder. Bazen trendler tam terse gider ama fiyatlar bambaşka bir yöne gider. Her şey çok kötüdür. Bir bakarsınız trend yukarı gitmeye başlar. Çünkü hiçbir zaman spekülatörler piyasanın şu andaki konjonktürüne göre işlem yapmazlar. Her zaman kalabalığın tersine, psikolojinin tersine iş yaparlar ki para kazansınlar. Bakın bunlar çok önemli şeyler. O yüzden lütfen bunlara çok dikkat edin. Şimdi bunların hepsini tek tek anlatacağım ama önce bu 29 Ekim'de biliyorsunuz 28 Ekim Cumartesi günü bir gece düzenledik. Bu geceleri de genelde restoranlarda düzenlediğimiz için sayıyı az tutuyoruz. Hani fazla kalabalık olmasın. Hani gece ortamı, sohbet, muhabbet. Hani dedik 40 kişiyle başlayalım. Çok talep geldi, 50 yaptık. Çok talep geldi. Artık o gün gelenler 60-70 kişilik bir grup Ankara'da harika bir gece geçirdik. Tüm gelen herkesin, şehir dışından özellikle gelen herkesin ayağına sağlık. Özellikle de Yeşim kardeşime Ankara'da, yani daha doğrusu bizim İstanbul'daki buluşmamız, İzmir'deki buluşmamız hiçbir yerde bizi bugüne kadar yalnız bırakmadı. Ankara'da da ev sahipliği yaptı. Harika bir yerde harika bir gece geçirdik. Allah kısmet ederse de İstanbul'da da Aralık ayında çok büyük bir buluşma yapacağım. Bir yılbaşı kutlaması. Gene çok güleceğiz, eğleneceğiz, yeri gelecek dertleneceğiz. Gerçekten çok güzel insanlarla tanışıyoruz. İnsanlara şu çok geçiyor. Hayatta ne iş yaparsanız yapın, samimi ve dürüst olun. Samimi olun. Hata yapın, önemli değil. Yani yanlışlarınızı görsün insanlar, önemli değil. Siz samimi olduğunuz zaman insanlar da o hissi alıyor. Orada insanlar, bir arkadaşım bana diyor ki abi diyor, siz kaç yıldır berabersiniz? <laughs> Dedim ilk defa görüyorum çoğunu. Ama tabii insanlar bizi her gün görüyor ama ben ilk defa görüyorum insanları ama sanki 40 yıllık arkadaş gibi, dost gibiyiz. Bunun altında yatan en önemli şey arkadaşlar samimiyet ve güven. İki önemli kelime hayatta. Bakın bilgi değil, samimiyet ve güven. Şimdi sizlerden tekrar rica ediyorum. Özellikle bu videoya özen gösterin, beğenin, paylaşın ki daha çok dostumuz bunu duysun. Bu arada Trade Academy Pro hakkında da bir açıklamam olacak. Onu videonun sonunda yapacağım. Şimdi borsa her zaman kazandırır mı? Şimdi bir enstrümanın uzun vadeli getirisini anlamanız için onu Türkiye'de dolara veya işte enflasyona göre bir pay almanız lazım. Biz dolara göre bakalım. Şimdi Türkiye borsası arkadaşlar, bakın 2022 yılını yok sayarsanız, yani şu bir seneyi. Peki diyeceksin ki ulan Burak niye bu bir seneyi yok sayıyorsun? Çünkü bu bir sene boyunca biliyorsunuz arkadaşlar hükümetin bir politikası vardı. Bu politikada doların yukarıya gitmemesi gerekiyordu.
Belli bir yerde kalması gerekiyordu. Peki ekonomiyi neyle iyi gösterirsiniz arkadaşlar? Yani ekonominin barometreleri nedir? Değil mi? Dolardır ve borsadır. Şimdi bakıyorsun dolar çıkmıyor. Dolar bakın seçimlerden önce aylarca 18 lirada sabit çakılı kaldı. Seçimlerden sonra çıktı. Ve hükümetin diğer bir isteği de borsanın iyi olmasıydı. Yani bu 2022 yılında aslında çok serbest bir piyasa değil, daha çok bir seçim ekonomisi, doların hani belli bir seviyede tutulduğu, borsanın özendirildiği bir yıl oldu. O yüzden 2022 yılının dışında 15-20 sene boyunca borsa yatırımcısı ne yaşadı? <laughs> Şimdi kendimden bahsediyorum. Şimdi benim gibi 20-20 öyle de bir garip cümle oldu ki borsa yatırımcısı ne yaşadı falan. Hani Fatma Gül'ün suçu ne? <laughs> Borsacının suçu ne? Şimdi 20-25 yıllık arkadaşlarım beni çok iyi anlıyor. Çünkü yeni gelen insanlar arkadaşlar, cahil cesareti diye bir şey vardır değil mi? Hani veya şey vardır yani, bir şey bilmemek aslında şeydir, mutluluktur falan. Öyle bir İngilizce bir atasözü var. Şimdi insanlar daha önce borsanın ne kaybettirdiğini, ne yaptığını bilmediği için 2022 yılında giren para kazandı. Herkes de bunun böyle olacağını zannetti. Dedik ki ya bak kardeşim bu normal. Hadi canım sen de ne biliyorsun hocasın ama bak para kazanamamışsın diyen çok oldu. Ama şimdi arkadaşlar eninde sonunda işler olması gereken yere doğru evrilir. Şimdi ne yaşıyoruz? Bakın şu anda borsayla yeni tanışan insanların çoğu %40, %50 zararda. 6 ay önce %60 ve %40, %50 para kazanmış insanlarsa 6 ay boyunca kazandıkları parayı kaybettiler. Bakın hemen şöyle gösterelim. Borsada tepeden alan, ki bu endeksin görüntüsü, birçok hissede şu anda tepe noktasından %40 geri çekilmeler var. Peki 2022 yılını çıkarsak borsada, yani geldik 2022'nin Temmuz ayına, bakın şöyle geriye sardım. Bakın borsa 2022 yılının Temmuz-Ağustos ayına kadar ki süreci şu. 510 dolarları görmüş 2013 yılında, 2010 yılında, 2007 yılında 513 dolarla 270 dolar arasında bakın şurada gidip gidip gelmiş 3-4 yıl boyunca. Siz burada bile yanlış yerden aldıysanız 4-5 sene boyunca paranız dolar bazında hep erimiş. Ve ondan sonra da bakın 125 dolara düşmüş 2020-2021 yıllar arasında. Yani yaklaşık 7-8 senede, yani şöyle diyelim 2013 yılında 2020 yılına kadar 7 yıl içerisinde dolar bazında 500 dolardan 120 dolara düşmüş.
Şimdi herhalde ben bunu bir yerimden uydurmuyorum. Hani kaynak bilmem nerem demeyecek. Kaynak bakarsınız grafiklere, dolar bazlı yaparsınız, görürsünüz ne olduğunu. Peki endekste kaç tane hisse senedi var? 400-500 tane hisse senedi var. Peki bunların içinde istisnalar var mı? Kesinlikle var. Hayatta her zaman istisnalar vardır ve istisnalar ama kaideyi bozmaz. Yani 500 tane hissede toplam saysanız 10 tane hisse çıkar. Diğer geri kalan 490 bu halde. Peki şimdi bazı hisseleri alalım. Hani büyük şirketler, çok iyi şirketler yatırımcısına 2022 yılı öncesi ne yaşatmış? Gene lan bu <laughs> Fatma Gül'ün suçu neye döndü? Neyse bizim bacamız var elhamdülillah da. Şimdi bakalım. Mesela Türk Hava Yolları'na bakalım. Tüpraş'a bakalım ve Ereğli'ye bakalım. Tamam mı? Ondan sonra da şöyle bir genel neler olduğunu bir görelim. Şimdi Türk Hava Yolları. Aylık dolar bazlı grafik. 2022 yılının Nisan ayına geliyorum. Arkadaşlar. 2 dolar. Peki buraya gelene kadar Türk Hava Yolları ne yaşamış? Şurada bakın 2018 yılında 5 doları görmüş. 2018 yılında 5 doları görmüş. Bundan önce 2014 yılında 5-4,5 doları görmüş. <clears throat> 4,5 dolardan 1,3 dolara düşmüş. Oradan tekrar 5 dolara çıkmış. Oradan tekrar 1,3 dolara çıkmış. Yani siz 4-5 yıldır 2022 öncesi Türk Hava Yolları taşıyor iseniz böyle bir yani 5 dolar 1 dolar 5 dolar 1 dolar. Şimdi böyle bir şeyi kalbiniz kaldırabiliyorsa veya şöyle düşünün. Yanlış, siz diyelim ki maliyetiniz 4 dolar veya 3 dolar, ortadan al. 3 dolardan 5 dolara çıktı, satmadın. Dedin ki ben de dedin satmak yok. Hoca biz hep alıcıyız, hep alıcıyız. Biz yatırımcıyız, biz değer yatırımcısıyız dedin. 5'e çıktı, satmadın. Sonra bir Covid çıktı, 1 dolara düştü. Bak Covid çıktı bir anda. Tahmin edebilir misin böyle bir şey olacağını? Yok. Peki Covid çıktığında Türk Hava Yolları'nın battı mı? Hayır. Türk Hava Yolları gene bedava değil miydi Covid çıktığında 2 dolara indiğinde? Gene bedavaydı. Ama demek ki konjonktür değiştiği zaman hisse senetlerinde siz de değişmelisiniz. Hani şey vardır ya, neydi o? Hop değiş tonton. Neydi lan öyle bir şey vardı, yazsanız onu. Değiş tonton diyor falan, değişiyor ya böyle bak. Yani bak Covid çıktı, tak döndün. Sat, aşağıdan alabiliyorsan al veya bekliyorsun. Ama bu beklerken sen diyorsan ki ya Burak kardeşim ben 5 dolara çıkar 1 dolara iner. Ben umursamam aga diyorsan Külahımı koyayım gel onu anlat. Anladın? Hiç kimse abi şimdi şey psikolojisi var insanlarda. Şimdi adam mesela hisse alıyor. Bu üstadlarınız var sizin. Twitter'da, YouTube'da, aracı kurum YouTube'larında çıkarıyorlar hocalar falan işte ünlü adam falan, analist falan filan. Ha, ünlü, çok ünlü. Bunların görevi şu. Size pansuman yapmak üzerine kurulu. Şimdi hayatınızda iki tane doktor çeşidi düşünün. Hastasınız, doktora gittiniz. Bir tanesi size küt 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 gerçekleri söylüyor. Böyle böyle dan dan dan. <laughs> Adam değil mi böyle bir itici geliyor sana. Anlıyorsun. Ne diyor lan bu herif? Ne sevimsiz herif bu diyorsun. Adam diyor ki sen hastasın bak böyle olacak, şu kötü olacak, biraz sabredeceksin. Lan diyorsun böyle. Sonra başka bir doktora gidiyorsun. Bu böyle çok tatlı, kibar. Böyle pimpon böyle giyiniyor falan. İşte, aracı kurumlar bunu öneriyor. Hocalar, üstadlar. Bu ne diyor? Çocuklar hiç korkmayın. Siz şirketinize odaklanın. Biz uzun vadeli yatırımcıyız zaten. Biz öyleyiz, biz böyleyiz. Sen tabii ne yapıyorsun? O adamı daha çok seviyorsun. Çünkü o senin duymak istediğin şeyleri söylüyor. Çünkü sen hisseyi almışsın. Kağıt %30 düşmüş. Bu arada bu adamın söylediği hisse bu gene. Kağıt 10 liradan 20 liraya gelmiş 2 haftada. Sana o kağıdı söylüyor. Sen alıyorsun 20 lirada Garfield gibi. Bakmıyorsun nereden nereye geldiğine. Kağıt 20 liradan 15 liraya düşüyor. Bir anda %30 para kaybediyorsun. Başlıyorsun hocamla. Rahat ol, sakin. Bunlar olacak. Bunlar başımıza gelecek. Biz sonunu düşünüyoruz her işi falan. Tamam hocam falan. İşte arkadaşları soruyor ne oldu oğlum hocam ne dedi falan. Abi biz uzun vadeli yatırımcıyız falan, tamam mı? Böyle ya. Kendini böyle şey yapıyor insanlara karşı. Ama eve gidiyor böyle. Allah'ım diyor vallahi diyor bir daha diyor aldığım yere gelsin diyor. Bir daha bu borsaya girersem benim Allah belamı versin diyor. Akşam dua ediyor yukarıdakine. Ama dışarıda şey yapıyor. Kuyruğu çok döndürmüyor. Diyor ki biz diyor hocamız diyor öyle söyledi. Biz diyor değer yatırımcısıyız. Biz temettücüyüz. Temettü verecek bize. Abi Türkiye gibi yerde yarın ne olacağım belli değil. 2 ay sonra Türkiye'de ne olacağı belli değil. Türkiye'de uzun vadeli yatırımcı olmak. Bir iki saniye böyle bir sessizlik geldi mi? Kulak çınlaması. Ulan ne diyor ulan bu herif? Ulan çok uyuz herif ama galiba doğru söylüyor ya. Ulan bizim o hoca falan seviyorduk adamı falan alkışlıyorduk. Lan bize bu soktu mu yoksa ya? Ha, yok canım yok ya olur mu öyle şey? Bu herif manyak zaten diyen çok var bana şu anda. Ama ben sizin yerinizde olsam oturur birazcık araştırırım. Gösterdiğim şeylerin hepsi gerçek. Kendiniz de grafiklerden görebilirsiniz. Ama burada tekrar bir parantez açıyorum. 2022 yılının öncesine gidin. Yani siz hani borsayı son şu 1,5 sene sanıyorsun ya, çok yanılıyorsun. Veya sana borsayı hiç düşmeyen bir şeymiş gibi anlatıyorlar ya, sen gene yanılıyorsun. Ama biz ne diyoruz? Diyoruz ki borsa çok güzel bir yer kardeşim gel. Ama hayatta her işte olduğu gibi emek vermeden ekmek yok. Beleşe iş yok. Abi şimdi düşünün ben herhangi bir sektöre gireceğim.
Ama o sektör hakkında hiçbir bilgim yok. Param var ama fikrim yok. Hani en çok sevdiğimiz iş. <laughs> Paramız var, batırılacak. Herhangi bir sektöre gireceğiz. Bu sektörde şöyle bir sektör. Ulan ya vallahi bak çok güzel gidiyor. Harbi bak bildiğim böyle eğitim, kendimi şey gibi hissettim. Bizim eğitimlerin başındaki gibi. O yüzden bak hala videoyu beğenmediyseniz beğenip paylaşın. Rica edeceğim. Çünkü insanlar gerçekten doğruları bilsin. Çünkü niye? Bakın ben 25 yılımı bu işe verdim. Hayatımı verdim. Sinir hastası oldum. Hayatımı marketten kazandım. Son 4 yıldır eğitim veriyorum. Türkiye'de birçok eğittiğim adam var. Meslek sahibi eğittim. Hepsine hep aynı şeyi söylüyorum. Doğruları. Bu iş zor bir iş abi. Bu iş öyle kolay bir iş değil. Abi ne? Abi biz alıyoruz. Biz bekliyoruz sonra. Ha işte bak bekle bekle. Daha çok bekleyeceksin daha. Sen daha çok bekleyeceksin. Çünkü zannediyorsun ki borsa hep çıkıyor. Öyle bir şey mi var lan? İşte birileri diyor ki enflasyon olan ülkede borsa hep çıkar. Ne? Bakın tekrar ediyorum. İnsanların duymak istediğini söylemek işin kaşarlığıdır. Ama insanların suratına böyle baka baka gerçeği söylemek işin adamlığıdır. Bugün Türkiye'de hiçbir YouTuber kalkıp da herhangi bir yerde gece düzenleyip insanlarla kol kola giremez. Ama ben girerim. Niye biliyor musun? Çünkü kimseyi kandırmıyorum. Allah'ıma şükürler olsun da yatağa yattığım zaman da yastığa kafamı doğru koyuyorum. Hiçbir zaman hiç kimseye bir şeyi alın ya da satın demiyorum. Ama anlattıklarımla neler olabileceğini aslında çok net söylüyorum. Ama hiçbir zaman insanları yönlendirmiyorum. Hiçbir zaman insanlara herhangi bir hisseyi aldığı zaman ve o trend kırıldıysa şunu söylüyorum. Bak bu trend kırıldı. Ya şurayı bence artık geçemediği sürece burada dikkatli ol kardeşim. Bu şu demek kibarca. Ya bak bu düşüyor. Buna bulaşma güzel kardeşim. Ben bunu diyebilirim ancak. Ben başka insanlar gibi size mal pazarlayamam, anlatamam. Bakın Trade Academy Pro. Burada 200 tane yakın öğrenci var. Benim yetiştirdiğim. Her pazar insanlar kalkıyor. Hafta sonu pazar sabahı ailesinden vakit ayırıp seminere katılıyor. Her sabah onlara özel analiz geliyor. Ne yapıyor ama bu adamlar? Çalışıyor. O analizlerde bile konuştuğumuz kelimelere ki kapalı devre bir düzen 50 kere dikkat ederek konuşuyoruz. Niye? Hiçbir farkı yok ki. Kimsenin töhmetini, bizim kimseyi etkilemek gibi bir lüksümüz olamaz. Çünkü bizim her bir haltı biliyor olmamıza imkan yok. Ama sizin hocalarınız değil mi? Her bir haltı biliyor. Adam üniversitede ders veriyor. Akşam çıkıyor bir endekse bakıyor. Analiz yapacağım şimdi arkadaşlar. Bravo hocam, bravo. Ha?
Kimseye hayatta güvenmeyin. Ve bu borsa arkadaşlar her zaman kazandıran bir yer değil. Ha, Ereğli'ye gelelim bir de. Eregli de çok seversiniz. Mesela Ereğliciler vardı. Sasacılar vardı. Bakın Eregli. 2022 yılı son 1,5 yıldır bir kere 2,5 dolar, 1,5 dolar. Bakın Ereğli'yi yanlış yerde, ya şurada 3 ay önce 2,5 dolardan aldıysanız bugün Eregli 1,3 dolar. Bakın dolar bazında paranız yarı yarıya düşmüş durumda. 2022 öncesine gittiğiniz zaman 0,70 dolar, 1,70, geri 0,80. Bak 1,70'e çıkıyor, satmadın 0,80'e iniyor. Gördün mü? Bak bu değişmiyor. Eregli için de şunu söylediler. Eregli temettü kralı, hep temettü verecek, hep temettü. Ulan bir şirketin önümüzdeki 10 sene boyunca devamlı aynı geliri sağlayabileceğini söyleyebilmek salaklıktır lan. Çünkü bak nasıl Türk Hava Yolları'nda Covid çıktı. Ereğli'de de bir anda demir çelik sektörü Çin'de patladı. Hop, konjonktür değişti. Bir anda Eregli yatırımcısının kabusu oldu. 4-5 sene boyunca Eregli yatırımcısına çok iyi paralar kazanırken son 3 yılda perişan etti. Demek ki bir malı doğru zamanda alabilmek çok önemli ve doğru zamanda da satabilmek önemli. İşte 2022 yılındaki gibi bir şeyi al tut, işte ya tutarsınız hepiniz elinizde kalır. Arkadaşlar sizlerden ricam, tekrar ediyorum. Lütfen bu videoyu çok önemli paylaşın ve beğenin. Fikriniz varsa lütfen yazın kibarca. Ben onunla ilgili de bir video çekerim. Bu arada Trade Academy için de son uyarımı yapacaktım. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar Trade Academy Pro'nun bir aylık alımı sadece son 2 gün açıldı. Cuma'ya kadar açık olacak Trade Academy Pro. b4thenews.com'dan bana her zaman ulaşabilirsiniz. Benim official sitem bu. Bana ulaşım bölümünden WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Dediğim gibi Trade Academy Pro'da bir aylık versiyonu açıldı. Arkadaşlar Cuma'ya kadar açık olacak. Ondan sonra da kapanacak. Tekrar ediyorum, Ankara'daki tüm kardeşlerime selam olsun. İnşallah İstanbul'da daha geniş yapacağım. Çünkü çok fazla talep geliyor. Bak bu bardağımı da canım getirmiş. Can da İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da, her yerde hep yanımızda sağ olsun. Hocam geçen canı sıkkın gördüm dedi. Bu birkaç olay olmuştu biliyorsunuz. Bana bardak yaptırmış. Çok güzel insanlar, çok güzel dostluklar. Bu arada sadece ben değil. Oraya gelen 60 kişi de birbiriyle sohbet ediyor. Can gibi. Dedim ya, arkadaşım dedi ki abi siz dedi ne kadardır berabersiniz? Nasıl bir grupsunuz? <laughs> Dedim biz çok acayip bir grubuz. Biz bacacılarız. Bizim bacalarımız aşağıda ama. Yani milletin baca yukarıda, bizim aşağıda.
Biz gerçek samimi insanlarız. Hatalarımız yok mudur? Vardır. Yanlışlarımız yok mudur? %100 vardır. Hele benim çok yanlışım vardır. Ama kötü niyet, art niyet, yalan, dolan bizde olmaz. Bizim kötü huylarımız da şundandır hep. Deliliğimizden. Bizim deliliğimiz de şundandır hep. Sahtekarlardan. Biz normal adama hiçbir şey demeyiz. Pamuk gibi adamızdır. Zaten her gören de şaşırıyor. Yani tersim ters ama hayatında görebileceğin en yumuşak aslında adamım ama sahtekarlara karşı alerjim var. İnsanları kandıranlara karşı alerjim var. O yüzden de bazen sinirim geliyor, tersleniyorum. Hata yapıyoruz. Ne olursa olsun belli bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Bizim de yapımız bu, Lazız. Bazen de bazı şeyleri anlatmak için kelimeler yetersiz kalıyor normalleri. <laughs> O yüzden biz bazen anormallerine başvurabiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Bizim de kusurumuz bu olsun. Haram yemeyelim, içimiz pis olmasın ama yeri geldiğinde ağzımız pis olsun. Yapacak bir şey yok. Yani iyi bir şey değil ama herkesin de bir defosu var. Yapacak çok bir şey yok. Herkese hayırlı akşamlar. Dediğim gibi arkadaşlar, videoları lütfen özen gösterin. Arkadaşlarınızla paylaşın ki doğruyu ve gerçeği görsünler.